T L'de iki otuz iki e, hareketini izliyoruz. Çok fazla bir değişiklik yok sabahtan bu yana kurdaki seyirde.
Hoş bulduk efendim. Evet.
Euro dolar paritesinde zaten bir yirmi üç, bir yirmi iki seviyesinin altında zaman zaman fiyatlamalar görüyoruz. Zaman zaman üzerinde. Nasıl bir beklentiniz var? Küresel piyasalar tatil. Ne olur dolar T L hareket?
Evet, bugün de ifade ettiğiniz gibi küresel piyasa tatil olduğu için herhangi bir işlem olmuyor. Ancak haftanın başından beri baktığımızda özellikle geçen haftaki F O M C toplantısından beri işlem hacminde de ciddi düşüşler var. E, ve dolar Türk lirası paritesine de baktığımızda pazartesi günden beri çok yatay bir bantta iki otuz bir iki otuz iki seksen aralığında bir hareket gerçekleştiriyor. Tabii bu da biraz analiz yapmayı zorlaştırabiliyor. Ancak görüntüye baktığımızda şöyle bir hikaye var. E, F O M C toplantısı sonrası e, dolar daha çok gelişmiş ülkeler karşısında değer kazanırken şu anlık gelişmekte olan ülke para birimlerine karşı değer kaybettiğini görüyoruz. Özellikle dolar Türk lirası paritesinin de dolar endeksiyle ve euro dolar ile olan korelasyonları şu anlık bozulmuş durumda. Eğer bu korelasyonlar önümüzdeki günlerde geri dönmesini bekleyebilirsek, tabii birebir bir korelasyon yok ama önemli sayılabilecek bir korelasyon var ve bunların ilerleyen günlerde geleceğini beklersek dolar Türk lirası paritesinde yukarı yönlü hareketleri görebiliriz. Fakat şu anlık e, kısa vadeli grafikleri incelediğimizde biraz da aşağı gitme isteği gibi duruyor. iki otuz seksen seviyesi önemli bir destek. Eğer bu seviyenin altına bir kapanışlar görürsek dolar Türk lirası için bir iki yirmi sekiz potansiyeli var. Ancak bu bahsettiğimiz korelasyon hikayesi geri dönmesiyle birlikte de yukarıda iki otuz dört hareketleri görebiliriz. Şu anlık bir karar aşamasında dolar Türk lirası paritesi. E hemen hemen bunu da belirleyecek olan biraz işlem hacimlerinin artmasını görmemiz lazım ve belki de beş Ocak'a kadar bu böyle gidebilir. Çünkü bir sonraki haftada yılbaşı tatili olacak. O yüzden yeniden de yeni haftada da düşük bir işlem hacmi görebiliriz. Euro dolar paritesine bakarsak şu an itibariyle bir tepki gerçekleştirmiş durumda. Geçtiğimiz hafta itibariyle bir yirmi bir altmış seviyesine gelse de bir yirmi iki kırkın üzerinde olan bir hareket görüyoruz ve dolar endeksi doksan seviyelerinin ardından yükselmesinin ardından birazcık mola vermiş gibi gözüküyor. Bu da tabii Euro dolardaki tepkiden dolayı. Euro dolardaki paritesindeki tepkinin kalıcı olacağını düşünmüyoruz. Belki bir bir yirmi iki seksen, bir yirmi iki seksen sekiz direncine doğru hareket edebilir. Ama genel görünüme baktığımızda çok kalıcı olacakmış gibi durmuyor. Çünkü bir sonraki haftada yeni hafta itibariyle de İspanya'dan enflasyon rakamları açıklanacak. Aralık ayı ve ilk Avrupa bölgesinden gelecek Aralık ayı enflasyon oyunu oranı gelecek. Takip edeceğiz. Eksi sıfır nokta beşe gelmesi bekleniyor. Deflasyon beklentilerini iyice arttıracak. Bu da parite üzerinde bir baskı yaratabilir. Eğer bir yirmi iki seksen üzerinde kapanışlar göremezsek bunlar bir satış fırsatı olarak değerlendirilebilir hala Euro dolar paritesi için. Çünkü ciddi anlamda Amerika büyüme verisi sonrası teknik bozulmalar mevcut Euro dolar paritesinde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Foreks piyasalarında işlem hacmi düşük ama arkadaşlarımız çalışmaya devam ediyorlar. Ee, Kutay Gözgör'den değerlendirmeleri aldık. Şimdi gelelim yeniden bize. Şimdi dedik ki dolar için F E D politikası önemli ama Rusya ve Çin hareketi de bizim açımızdan.